Kara delikler solucan delikleri midir? Ve onları evreni dolaşmak için kullanabilir miyiz? Kara deliklerin solucan delikleri olup olmadığı yıllardır bir soru işareti. Bilim kurguda iki kara deliğin birbirine bağladığı solucan deliklerinden geçmek, uzay kaşiflerinin rutin bir işi gibi gösterilir ancak gerçekte durum farklı. Ancak aynı matematik kara deliğin tam tersini de mümkün kılar. Beyaz delik. Bir beyaz deliğin merkezinde hala bir tekillik ve onu çevreleyen bir olay ufku vardır. Ancak içine düşüp kaçmanın imkansız olduğunu görmek yerine, bir beyaz deliğin içinden bir insanın olay ufkuna asla ulaşamayacağını, çünkü içindekileri sürekli olarak ışık hızından daha hızlı bir şekilde evrene fırlattığını biliriz. Einstein-Rosen köprüleriyle ilgili bir diğer sorun da stabiliteleridir. Bu köprü bir tür solucan deliği ancak geçici. Herhangi bir nesne bir taraftan diğerine geçmek için onu kullanmadan önce sıkışıp kalıyor. Yani bu anlamda gerçekten bir solucan deliği yok, çünkü içinden geçilemiyor. Bu istikrarsızlık bir solucan deliği yaratmanın maddenin çok hassas ve dikkatli bir şekilde düzenlenmesini gerektirmesi nedeniyle mevcuttur. Bu hassas dengeyi bozan herhangi bir şey, tek bir ışık paketi ya da foton bile solucan deliğinin anında çöküşünü tetikleyecektir. Solucan deliği aşırı gerilmiş bir lastik bant gibi ışık hızından daha hızlı bir şekilde kendini parçalayacak ve herhangi bir şeyin aşağıya doğru seyahat etmesini engelleyecektir. Ayrıca fizikçiler büyük ölçüde beyaz deliklerin evrenimizde var olmadığını düşünüyor. Kardeşlerinin aksine beyaz delikler fevkalade kararsızdır. Matematiğe göre tek bir madde parçası bile onlara doğru düştüğünde anında patlarlar. Yani beyaz delikler doğal olarak oluşmuş olsalar bile çok uzun ömürlü olmazlar. Sonuç olarak solucan delikleri gerçekten varsa, bilim kurgudaki gibi basit değillerdir. Fizik kuralları onların kullanılabilirliğini zorlaştırır ve gerçeklikleri hakkında hala pek çok soru işareti bulunmaktadır. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.